Üç tane somon gibi.
Al dört palamut verdim ya.
Ne balık be, ne balık be.
Bir tane somon vardı bir kilo şavi. Ellilik.
Aa, hamsi mi alırım tabii ya.
Böyle al.
Yani mal şimdi bunu yarım Mehmet Şavi.
Şavi ver ver. At gelsin at. At para. On dört var bende.
Beş dakika daha, beş dakika bak gel.
Bak bu şavi. Şavi şavi.
Mehmet, Mehmet. Mehmet söyledin mi?
Şey beni çekmeye gel.
Ha iyi bari.
Gel buraya bak.
Palamut da efsane.
Dört tane yüz, dört tane. Palamut dört tane yüz. Kampanya var. Dört tane yüz.
Benim balık nerede ha?
Palamut oldu, istavrit oldu, çinokop oldu, hamsi de oldu. Yani şu an hamsinin sezonu bitiyor. Palamutun bitti. İstavrit var şu an, mezgit var. İşte bundan sonra mezgit ödül balıklı olacak. İşte Ege'den gelir buraya. Hamsi de olur ama az olur. Bizim yöresel çacamız olur bundan sonra işte sanayi balığı. Yani bu sene Allah'a şükür her sene de böyle olsun yani. Bu sene balıkçının iyi senesidir yani. Havalarla şu an bir şeyimiz yok. Havalar artık yapacağını yaptı geçti de. Yani hamsi mevsimini tamamladı. Göçünü tamamladı yani. Bundan sonra az az hamsiler olur. İşte şoklarda biraz hamsi var. E, palamut zaten oldu bu sene. İstavrit var şu an. Mezgit var. Tirsi var. E, çeşit balıklarımızın hepsinden var. İşte bundan sonra olacak olan balıklar istavrit'ten mezgit. O balıklar tirsi olur. Hamsi de olur da hamsi az olur yani. Evet. Bu sene de ben yani balık şeye karşı en ucuz balık yani. Masraflara karşı gene en ucuz balık yani. Bu sene yirmi liraya, otuz liraya, kırk liraya hamsi yediler. Yani şu an istavritin kilosu yetmiş seksen lira, yüz lira. Yani çok bir para değil yani ete karşı. Yani balık fiyatları normal yani.
Hmm. Evet başkanım.
Yani sezon da iyi geçti bu sene. Balıkçının da bu sene iyi senesidir yani. Sıkıntı olmayan bir sene. En çok hamsi istiyor vatandaş. Tabii dünyanın doğal dengesi bozuldu. Hamsinin yani bizim tuttuğumuz hamsilerin bu sene boylarının ufak olması tutmakla alakadar değil yani. Bu dünyanın her tarafında da hamsi öyle. Ben Danimarka, Avrupa ülkelerine bir inceledim baktım. Onlarda da aynı öyle hamsi ince yani. Havalardan, doğadan dolayı, denizin ısınmasından dolayı hamsi incelendi. Neden? Deniz ısınınca tabii hamsi çok hızlı gidiyor. Yani hızlı gidince zayıf kalıyor. Hamsinin boyu uzun ama zayıf hamsi yani. Yağ oranı düşük. O da havalardan. Yani havaların denizin sıcak olmasından dolayı mevsimler karıştı yani. Mevsimler böyle bir ay, bir buçuk ay geri döndü yani. Eskiden hamsi on Kasım'da başlardı. Yine on Kasım'da başladı ama aralığın onunda başlaması lazım.